Bu devlette, bu hükümette şimdi e, din adamı veya imam olmak gerektiğini düşünüyorum. Bunun sebebi de Çukurambar'da iki bina bir cami yapılıyor. Yani bayağı bir imamımız iş sahibi oluyor. Ben psikoloji bölümünde ikinci sınıf öğrencisiyim. Şimdi yeni bir proje var. Hastanelerde din adamlarının psikolojik olarak hastalara destek vermesi gibi. Biz dört yıllık bir eğitim alıyoruz ve arkasından bize yüksek lisans yapmadan hastanelerde çalışamayacağımız gibi bir e, şey getiriliyor ve biz yüksek lisans yapmak zorundayız. Toplamda altı yıl okuyoruz. Yine de yeterli görülmüyoruz. Yeni bir şeye göre de doktora yapmak zorundayız. Ama din adamları bizimle aynı konumda hastanelerde olabiliyorlar. Bu büyük bir haksızlık olarak düşünüyorum. Sizin de fikrinizi merak ediyorum.
Evet, hemen kısaca söyleyeyim.
Ve diğer öğretmen atamaları konusunda eğitim kökenli olduğunuz için ben hep diyorum, eğitimle ilgilenen meclise bir Muharrem İnce vardı. O da gitti siyasete bulaştı. Eğitimi unuttu diyoruz. Ee, keşke eğitimle ilginiz daha da devam etseydi. Öğretmenlerin hali ne olacak?
Ee, tabii bu memlekete e, psikolog da lazım, psikiyatr da lazım, e, din adamı da lazım, hepsi lazım.
Din adamı da lazım.
E, ama hastanenin görevi e, hastayı iyileştirmektir. Demek ki hükümet e, biraz e, iyileştirmeyi bu dünyadan biraz umudunu kesmiş, öbür tarafa hazırlık yapıyor galiba biraz. E, bu şu da olabilir, onlara belki dört dua öğretmek içindir. Üç kulüvallah bir elham tabii biliyorsun. Şu öğretmenlerle ilgili şunu söyleyeyim.
Evet, öğretmenler çok mail geldi.
Ee, bakınız, e, atanamamış öğretmenlerle ilgili şunu söyleyeyim. Değerli arkadaşlarım, Türkiye plansız, programsız bir e, öğretmen yetiştirmiş. Çok fazla eğitim fakültesi açmış. Bugün de bu gençlere iş bulamıyor. Bu doğru değil. Bu bir palavradan ibarettir. Eğer Türkiye kalabalık sınıflarının sayısını azaltsa, derslik başına düşen öğrenci sayısını yirmilere yirmi dörtlere düşürse, ikili öğretimden vazgeçse, sabahçı öğleci olmasa, birleştirilmiş sınıf olmasa, bu atanamamış öğretmenleri atasak yetmez bile.
Onları nasıl yapacağız?
Yani yapmamız gereken bu bir tercih meselesidir. Yani eğitimle ilgilenmek bir tercih meselesidir. Yani siz bir insan modelini değiştirmek istiyor musunuz? İstemiyor musunuz? İstemiyorsanız sorun yok. Ama şu da var tabii ki. Biz <clears throat> öğretmen arkadaşlarımıza yapılan burada e, çok büyük bir haksızlık. Sanki onlar fazladan oraya e, Gereksiz yere okumuşlar. Türkiye yanlış politikalar e, üretmiş. Bunlar doğru değil. O arkadaşlarımızın atanamaması onların ayıbı değil. Onların atanamaması devletin hala birleştirilmiş sınıflarla, hala ikili eğitimle, kalabalık sınıflarla eğitimine devam etmesidir.
Peki C H P gelirse atayacak mı?
Şöyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim onu da. Ee,
Ha, zor soru gelince yarım saat nefes alıyor.
hayır, hayır, hayır. Nefes almıyorum. Şöyle söyleyeceğim. Hayır. Anlamadım.
Yok, sınıfları yirmi kişiye indirecek, okul sayısını artıracak, ikili eğitimi kaldıracaklar da hangi parayla?
Eh,
Bilin bakalım. Bir cevabı dinleyelim bir gerçekten.
şimdi bir, Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütün uygulamaları mahkemeliktir. Çünkü uzlaşma olmadan kararlar alınmıştır. Önce yaptığınız işleri bir uzlaşı politikasıyla yapacaksınız. İki, bu ülkede bu kaynakları, parayı nereden bulacaksınız? Ya değerli arkadaşlarım, bu memleketin çalınan paraları, çalınan paraları eğitimi on katına çıkartır, niteliğini yükseltir, dersliklerini arttırır. Bütün bunları yapabilirsiniz. Bakın İsmet Paşa'ya soruyorlar, diyorlar ki siz askersiniz, Atatürk asker. Nasıl oldu da bu modeli nasıl geliştirdiniz, bu fabrikaları nasıl yaptınız? Diyor ki sadece devletin bütçesini kendi bütçemiz gibi düşündük diyor. Bakın ben şunu so- soracağım şimdi. Dediler ki hani başbakan diyor ya eski videolarında hem Müslüman hem laik olunmaz diyor ya. Ben şunu diyorum. Ve hem Müslüman hem hırsız olunur mu? Türkiye'de Türkiye'de eğitimlilerle, bakınız Türkiye'nin kaybı ne biliyor musunuz? Türkiye'nin kaybı şu. iki bin üç yüz yıllık bir sözdür bu. Hep doğrudur ama Türkiye'de artık yanlıştır. iki bin üç yüz yıl önce Yunanlı bir filozof şöyle diyor. Eğitimlilerle eğitimsizler arasında fark nedir diye sorduklarında şöyle diyor. Geleceğe dair iyi umut beslemekle ilgili farkları vardır diyor. Yani diyor ki eğitimliler geleceğe yönelik iyi umut besler, eğitimsizlerin umudu daha kötüdür. Türkiye'de artık eğitimliler umutsuz. Yani her üç üniversite mezunundan birisi işsiz. Türkiye'nin bütün bunu yapabilmesinin, çözebilmesinin sorunu artık sonuçtan başlamakta ama şimdi baştan başlamak zorundayız. Yani biz hep eğitimde başlangıçtan aldık işi. Halbuki mezun olduktan sonra onun işi ne olacak? Buraya bakacaktık ama daha da başına gitmek zorundayız şimdi. Nereye gitmek zorundayız biliyor musunuz? Ö S Y M'ye gitmek zorundayız. Siz hiç A K P iktidara gelene kadar şifreleme, soru kitapçığının salınması, çalınması, Bazı dershanelerde soruların benzerinin deneme sınavlarında sorulması, TUS'ta, K P S S'de, Polis Meslek Yüksekokulu'nda, eğitim bilimlerinde soruların birilerine servis edilmesi. Böyle yolsuzlukların olması, bunları hiç duydunuz mu A K P iktidara gelene kadar?
Oldu, oldu. yetmişli yıllarda da oldu, doksanlı.
Çok ender, çok ender.
Çok ender de olsa oluyordu.
Şimdi hepsinde var. Yani Ö S Y M bir güven kurumuydu. Ö S Y M bir toplum mühendisliği kurumu oldu artık. Ö S Y M kanalıyla Türkiye'de pek çok şey yapılıyor.
Evet, Furkan Karaoğlu diyor ki, bu çok sayıda seyirciden de geldi.
Bakın,
Sayın Güçlü, Muharrem Bey'e sorar mısınız lütfen diyor. Bu ülkede seksen yıl her şey düzgün yönetildi, her şey iyiydi de her şey son on yılda mı bozuldu? seksen yıl bu ülkeye çivi çakılmamış, öyle bir eleştiri yap- yapıyor ki diyor. Osmanlı'yı da AK Parti yıktı. yüz yıl önce de ne yapıldıysa her şeyi AK Parti yaptı. Lütfen eleştirmenin sadece kötülemek, yermek olmadığını, yapılan güzel şeyler olduğunu da unutmasın diyor. AK Parti'nin beğendiği hiçbir bir şey yok. Sizi yaptı dediğiniz.
e, tabii ki var. E, hayır, hayır.
Bu halk boşuna mı oy veriyor? Çalışıyor diye veriyor.
Sağlık politikalarında e, güzel işler yaptılar. Bu konuda da oy da aldılar. Halk da bundan memnun. Fakat bundan da vazgeçmeye başladılar. Yine para girmeye başladı işin içine. Onu da sulandırmaya başladılar. Tabii ki başarılı olduğu alanlar da var. Yani her hükümetin başarılı olduğu e, duble yol konusunda başarılı bence. Yani iyi işler yaptılar. Bunlar hayır, kesinlikle.
Ulaşım Türkiye'nin neresine gider? Konut.
Yani yol ve yolsuzluk konusunda başarılılar. O konuda itirazım yok. Ama şunu söyleyeyim. Ama şunu söyleyeyim. Yani seksen yıl bu memlekete çivi çakılmadı. Bu vicdansızlık, bu insafsızlık. Yani bu topraklarda Sümer Bankı, Eti Bankı, Halk Bankası'nı, İş Bankası'nı, Devlet Demiryolları'nı kim kurdu? Yabancıların elinden tek eli kim aldı? Reji idaresini kim aldı? Tuz işletmelerini kim aldı? İskenderun limanını kim kurdu? O bugün sattığınız Seka'yı, Petkim'i, Tüpraş'ı kim kurdu? Bu millet kurmadı mı? Yani bugün o sattıkları limanları kim kurdu? Barajları kim yaptı? Yazıktır. Yani bin dokuz yüz, bin dokuz yüz yirmi üç bütçesi, bin dokuz yüz yirmi üç bütçesi devletin on lirası varsa Osmanlı'dan kalan borç yetmiş liraydı. yedi katı borç vardı. Bu millet bu borcu ödedi. Köy enstitüleriyle köylü çocuğuna Mozart'ı tanıttı, keman çalmasını öğretti, matematik öğretti, uzayı öğretti. Yani insafsızlık olur bu. O sattıklarınızı kim yaptı? Bu millet yapmadı mı? Yani Atatürk Barajı'nı kim yaptı? Keban'ı kim yaptı? Yani Atatürk, İsmet İnönü, Demirel yapmadılar mı bunlar?
Demirel gibi konuşmaya başladınız valla.
Yapmadı mı bunlar? Yani ama insafsızlık olur.
Doğru.
Yani insafsızlık olur. Yani şimdi e, hiç, hiç, hayır, hayır ben ne yaptıdan ziyade neleri sattığını söylüyorum.
Ama sizin de işte son on yılda AK Parti ne yaptı ki dediğiniz gibi. O da insafsız.
Do- ama şunu söylüyorum. doksan yıllık birikimlerin tümünü sattılar. Bana bir tane şunu söylesinler. Ben şunu istiyorum.
Bana şunu söylesin. Bir A K P'li desin ki biz devlet olarak, hükümet olarak on bir yılda yedi yüz kişinin çalıştığı şu fabrikayı kurduk. Bir tane söylesinler. Bir tane. Bana özel sektörün yatırımını söylemesinler. Bir tane göstersinler. Desinler ki biz de şunu kurduk. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yapma. Araç muayene istasyonlarını sattılar. Yani Türkiye'de, Türkiye'nin enerjisi Rusya'ya bağlı. Türkiye'nin e, <clears throat> iletişimi yabancıların elinde. Türkiye'nin ticareti Avrupa Birliği'nin elinde. Türkiye'nin dış politikası Washington'un elinde. Türkiye artık bağımsızlığını yitirdi bunların döneminde. Türkiye karar verebilen, refleksleri olabilen bir ülke değil artık. Suriye politikasına bakın Allah aşkına. Geldiğimiz noktaya bakın. Biz jandarması mıyız emperyalist güçlerin? Yani dostum Esad'dan kanlım Esed'e geldik. Nasıl geldik buraya biz? bin dokuz yüz seksenden iki bin ikiye kadar Suriye ile on üç anlaşma yapmışız biz. iki bin ikiden iki bin on üçe kadar kırk dokuz anlaşma yapmışız. Bu hükümet döneminde yapmışız bunları. Bu anlaşmaların içinde su anlaşması var, stratejik işbirliği anlaşması var, terörün önlenmesi anlaşmaları var. Ne oldu da bugün düşman olduk? Bakın neden düşman olduk biliyor musunuz? Tek bir sebebi var bunun. O da şu. Emperyalistler dedi ki bizim başbakana, biz İran, İran'ın, Suriye'nin, Libya'nın ne varsa bunların hepsinin işini bitireceğiz. Sen de bize yardımcı olacaksın. Bizimki de dedi ki baş üstüne. Tamam da dedi, bunun karşılığında ben ne alacağım dedi. Dediler ki biz de sana Atatürk'ün Cumhuriyeti'ni yıktıracağız. Bu da dedi ki süper, kabul dedi. Pazarlık bu pazarlıktır. Yoksa biz niye Suriye ile düşman olalım? İyi, iyi de ha, hayır bakın dostluğu kurmuştu ya.
Suriye dostumuz muydu bugüne kadar yani?
Yani dostluğu kurmuştu. Beraber tatil yapıyorlardı. Beraber Bodrum'a gittiler. Beraber Boğaz turu yaptılar. Beraber Schengen değil Şamgen vizesi kurdular. Ortak Bakanlar Kurulu toplantısı yaptılar. Fenerbahçe Halep'e maça gitti. Bütün bunlar yok muydu? Yani dünyada, bakın dünyada hani bir başbakan iki Erdoğan videosu var. Yasak o video biliyor musunuz? Başbakan mahkemeden yasak kararı çıkarttı. Dünyada kendi sözlerine yasaklama kararı çıkaran tek başbakan Recep Tayyip Erdoğan.
Buyurun.